Var mı bir tedirginlik?
Görünürde yok.
Bu dayı bırakır mı peşimizi? Bence de bırakmaz Tefo. Farkındasın değil mi? Dışarısı çakal dolu. Farkındasın değil mi Tefo? Artık senin hayatın benim. Benim hayatım da senin elinde. Dahası var mı? Bence de yok. Sür!
Dinliyorum. Bir dakika kalmıştı geçen seferden. Başlattım.
Ya Cengiz, bizim mekandayım da. Sen bilirsin bu rulette en çok kaç geliyor?
En çok sıfır geliyor Serdar. Diyecek kayda değer bir şeyin yoksa senin ederindir. Oradan gelsin aklına.
Ya şey diyecektim. Buraya gelirken bana bir çanta getirsene.
Ne çantası?
El çantası. Deri. Pahalı bir şey olmasın. Bende kalmayacak. Birine vereceğim.
Kime vereceksin Serdar?
Bana Ezel'i anlatacak bir muhterem şahsa. İçindeki 50 binlikle beraber.
Bizim bilmediğimiz ne anlatacak onun hakkında?
Çantayı getirince öğreneceğiz. Çaylak.
Cenazede bile iş mi?
Kendi cenazemde bile bırakmam oyunu.
Tahmin ediyorum Cengiz. Bu otel işi için çok zora girdim biliyorum. Ama sana söz. Karşılığını öyle bir alacaksın ki sen bile dehşete düşeceksin.
İnşallah. Başkalarına yapmadığım bir şey yapıyorum ortak. Sana güveniyorum.
İnanma. Vardır bir planı bir şeyin.
Uykunu alamadın herhalde. Biraz solgun görünüyorsun.
Güzel uyuyorum aslında 2 gündür de. O kadar iyi uyanamıyorum.
Niye?
Rüyamda biri bana sarılıyormuş gibi uyuyorum. Ama bir açıyorum gözümü kimse yok. Yazık. Ben de gerçek sanıyorum ama değilmiş.
O birinin nelerle uğraştığını bir bilsen, İnan onunla uyanmak istemezsin.
Ona ben karar veririm. Bana bir iyilik yapar mısın Ezel?
Söyle.
Ablamı bana getirebilir misin?
Ezel, kendi başıma yas tutmak istiyorum izninle. Yanlış anlama. Ama dün olan şey gereğinden fazla anlam yüklemeyelim ne olur.
Nasıl bir anlam yükleyelim?
Cengiz beni aldattı Ezel. Ben de onu aldatmak istedim. Yakınlarda da sen vardın o kadar. Gerçekten özür dilerim.
Yüzüme niye bakmıyorsun?
Nasıl?
Niye gözlerime bakamıyorsun? Niye gitmeye çalışıyorsun?
Ezel, rahat bırak beni. Bari burada rahat bırak.
Doğruyu söylersen bırakırım. Niye kızıyorsun bana? Niye kaçıyorsun? Eyşan.
Bizim yüzümüzden öldü. Tamam mı? Teyzem bizim yüzümüzden öldü. Benim yüzümden öldü. Sevdiklerime ihanet ettiğim için öldü. Anladın mı şimdi? İstemiyorum artık seni. Çünkü seni istediğimde sevdiklerim ölüyor.
Sen ona kızmıyorsun. Sen başka bir şeyden kaçıyorsun.
Ne diyorsun sen?
Beni öperken dünya umrunda mıydı? Ha? Kime ne olacağı, doğruyu söyle.
Umurumdaydı tabii.
Sonra Bahar'la Can yan odada uyurken sen onları mı düşünüyordun, beni mi? Sonra teyzenin ölüm haberini aldığında üzülmedin mi? Tabii ki üzüldün. Ama elinde değildi. Elinde değildi, dinmiyordu heyecanı.
Hayır öyle değil.
Evet öyle, kabul et. Elinde değil. Ne pişmanlık, ne suçluluk, ne gurur, ne üzüntü. Hepsi hikaye. Bu hissettiğin şey var ya Eyşan. Buraya, benim yanıma getirecek hepsini.
Niye? Niye Ezel?
Çünkü bu şey var ya, bu şey ikimizden de güçlü Eyşan. Bu şey ölümden de güçlü.
Ne istiyorsun benden?
Seni çağırdığımda her şeyi bırakıp yanıma gelmeni.
Hayır.
Evet.